Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün e, Taşkent'te e, Aysel e, gümrüğüne geldik. Burası arabaların Çin'den ya da diğer ülkelerden getirildiğinde ilk e, park edildiği, e, bu taşıyıcı tırlardan indirildiği ve satıcılarıyla bulaşacağı, vergisi ödendikten sonra çıkarıldığı gümrük burası. E, araba konusunda daha çok başka gümrükler de var ama en büyüğü burası. Aysel gümrüğüne geldik. Önümde Chery İCar i üç aracı var arkadaşlar. Araç gerçekten çok şirin. Yani böyle farklı araçlar gördüm ama bu çok çok tatlı. Ee, belki bilenler bilir. Ee, Yangwang U sekiz diye bir aracı var, e, B Y D'nin. Onun sanki minyatürüymüş gibi göründü benim gözüme. Çok tatlı bir araç. Hemen geliyorum şöyle aracı yavaş yavaş tanımaya başlayalım. Ben de ilk kez görüyorum aracı. Kusurum olursa affola. Çok güzel led farları var. Böyle, e, R şeklinde böyle yukarıdan aşağıya doğru iniyor. E, çok çok güzel köşeli farları var. Ön tarafta bakın yine burada bir üç yüz altmış kameranın kamerası ve ortada bir aydınlatması var. E, Chery artık bu işi başka bir yere vardırdı. Türkiye'de Chery'nin, e, benzinli araçlarını biliyoruz ancak ben Chery'nin elektrikli araçlarıyla ilk kez karşılaşıyorum. Taşkent'te çok gördüğüm bir araç ama çok çok şirin. Yani böyle Mercedes'in G altmış üçün daha minyatürü desem ya da Yangwang U sekizin daha minyatürü desem, böyle araba pıtır pıtır böyle şirin çok tatlı bir araç. Keşke şöyle sarısı, yeşili, kırmızısı olsa çok daha güzel olmuş ama bu renkle de çok çok güzel olmuş. Aracın crossover olduğunu, e, gösteren çok güzel lastiklerin üzerinde, şey, tamponların ve tamponda ve çamurlukların altında siyah dodikleri var. Aracın kapılarının üzerinde yine o siyah detaylar, crossover özelliğini, e, belirten detaylar çok çok güzel. Şöyle yavaş yavaş araca yaklaşayım ve aracı size göstermeye başlayayım. Geldim, öncelikle lastik jant ve ebatlarını göstereyim size. Çok güzel mat renkli çelik jantları var. Ön taraflar disk. Bakıyorum aracın lastiklerine, görebilirsem hemen söyleyeceğim. Chaoyang diye bir Çin malı bir lastik, e, var üzerinde. iki yüz yirmi beş altmış on sekiz jant lastik ebatlarına sahip. Hemen bakıyorum burada dodiğin üzerinde, lastiklerin üzerindeki dodiğin üzerinde bir, e, aydınlatmaya yer verilmiş. Araca yaklaşınca araç kapılarını kendisi otomatik olarak açtı. Hemen şöyle araca girdim. Yani ben herhangi bir düğmeye basmadım. Araç kapılarını benim için kendisi açtı. Aracın kapılarını açmak için zannediyorum şu tuşa basmak gerekiyor. Az sonra onu da görürüz. Çok güzel, e, cam açma tuşları var burada. Ben burada bir ayna ayarlama tuşu görmedim arkadaşlar. Belki ekrandan ayarlanıyor olabilir. Yine burada bakıyorum Allroad yazan bir, e, ses sistemi ve krom parça kullanılmış. Buralar yumuşak, yumuşak, kapı içi yumuşak, yumuşak. Burası piyano bilek kaplı, yumuşak. Alt taraflara geçtiğinizde sertleşiyor plastik. Ancak kalitesiz değil. Çok dar ancak o şişe koyabileceğiniz iki bölmeli bir kapı içi bölmesi var. Hemen bakıyorum Allroad yazan bir, e, krom parça kapının eşiğine konulmuş. Elektrikli, e, koltukları var aracın. Hemen geçiyorum şöyle aracın içine.
Çok çok güzel iki renkli gri ve e, beyaz renkli direksiyonları var. <clears throat> Ortada kesinlikle çok büyük, araç için özellikle çok çok büyük bir multimedya ekranı var. Şöyle aracın frenine basayım ve kapısını örteyim. Bakalım, çok güzel. Hemen geliyorum. Bakıyorum bu araçta ben bir start stop tuşu görmedim arkadaşlar. Zaten şu anda aracın içine binince araç çalışmaya başladı. Hemen şurada bakayım. Çok güzel içinden şişkin olan e, bardaklıklar var ve etrafı krom kaplı. Bu araçta kablosuz şarj özelliği var ve altı plastik kaymaz bir malzemeyle kaplanmış. Çok güzel tutamakları var. Bakın burada aracın e, arazi aracı olma özelliğini e, pekiştiren özellikler var burada. Bu kokpit, ya doğrusu bu öndeki e, konsol uçan bir konsol. Yine alt tarafında kablosuz şarj özelliğini görüyorum ve onun da altı kaydırmaz bir parçayla kaplanmış. Ön tarafta bir U S B, bir de Type-C girişi buradan görüyorum. Hemen ön üst tarafa geliyorum. Çok güzel e, krom kaplı ve ortada arabanın ön tamponunda da görmüş olduğum bu e, aydınlatma sistemi burada da var. E, çok çok güzel duruyor. Bakın aracın vites seçicisi şurada direksiyon arkasındaki şu tuşla, şu kolla yapılıyor arkadaşlar. Sanırım üzerine basınca da parka alıyormuş. Öyle gördüm burada. Ee, az sonra dışarıya çıkınca aracın teknik verilerinden tekrar bahsederim. Ortada çok büyük bir ekran. Araca göre çok büyük. Ortalama on altı inç büyüklüğünde bir ekran. Burası yumuşak. Fakat böyle alkantara diyebileceğim ama deri değil, yumuşak bir malzemeyle kaplanmış. Bakıyorum burası yumuşak. Burada bir ahşap döşemesi var. Burası yumuşak. Burada gene çok güzel parlak bir plastik parça kullanılmış. Hava çıkışının üzerinde bir airbag yazısı ve krom kaplı idi. Bakayım burada söyleyeceğim çok güzel bir ekranı var burada arkadaşlar. Aracı üç yüz altmış derece görebiliyorsunuz ve aracın rengiyle aynı renkte. Şu anda frene bastığım için bakın arka stopları da kendisi yakıyor. Çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Şöyle bakalım tuşlarına. Oo, çok güzel. Çok hoş görüntü geçişleri var. Burada otomatik kararma özelliği olmayan küçücük bir iç dikiz aynası var. Araçta bir cam tavan mevcut. Dışarıdan bakarım sunroofu var mı diye. Şöyle perdesini açayım hatta sizin için. Oldukça kalın bir perdesi var. Genelde bu cam tavanlı araçlarda perde çok ince oluyor. Ve evet, sunroofumuz da var ve aracın tavanı tamamen açık renkli ve tamamen açılıyor arkadaşlar. Çok güzel. Şoför tarafı hariç üç kapının üzerinde kapı tutamakları var. Ayarlı emniyet kemeri mandalları var. Arka tarafta askı aparatlarını gördüm. Araç yani böyle kutu gibi çok çok şirin arkadaşlar. Ben çok beğendim aracı. Bakıyorum oldukça yumuşak bir deri direksiyonu var. Direksiyonun ortasında yine o Chery'nin bu elektrikli araçlarda kullanmış olduğu amblem mevcut. Bakıyorum burada çok güzel hissiyatı olan tuşlar var. Ee, ve çok hoş.
当前没有网络，暂时无法 为 你服务。
O çok güzel. Sesli komut özelliği de varmış burada. Aracı şu kapıdan açacağımı düşünüyorum. Bastım ve kapılar açıldı. Çok güzel. İndim, hemen aracın arka tarafına geçeyim.
Yine bu arada aracın kapıları tamamen arkadaşlar e, marşpiyeli kapatıyor. İnip binerken paçalarınızın kirlenmemesini sağlıyor bu özellik. Hemen geldim şöyle arka kapıya bakalım. Buralar yumuşak. Ön taraflarda buralar da yumuşak geliyordu. Bakın şöyle göstereyim. O gri parça yumuşaktı. Buralarda bir tık sert. Şu ahşap parça aynı. Yumuşak, delikli deri. Ön tarafla arka tarafın çok güzel özellikler aynı benzer özelliklere sahip.
你好，左后乘客。
Yine burada çok hoş e, böyle vidaları var ve çok şık göstermiş aracı.
网络离线了，先登录后 播放歌 曲吧。
Aracın arka tarafının kapı içi bölmesi de oldukça yeterli. Hemen geldim arka koltuğa. Oturdum ve size aracı önden arkaya, arkadan öne doğru bakın şu şekilde duruyor. Ve gerçekten çok çok güzel bir araç arkadaşlar. Evet. Hemen bakın orada şöyle parmağımla göstereyim. Buradan gözüküyor mu bilmiyorum. Tam şurada bir üç kiloluk bir askı aparatı da konulmuş arkadaşlar. Onu az önce yakından dikkat etmemişim. Buradan gördüm, size göstermek istedim. Gerçekten güzel araç. Hemen bakıyorum. Bu Allroad ses sistemi. Bakın o krom malzemenin üzerinde ismi yazıyor ve burada da var. Araçta bir kol dayama mevcut. Şöyle yatırayım. Bir saniye. İki tane bardaklı olan e, çok güzel bir e, kol dayaması var. Yüksekliği gayet yeterli. Koltukların arkalarında koltuk arkası cepleri var. Yine bunda da mevcut idi. Araç e, C diyemeyeceğim büyüklükte, e, B plus ya da B e, S U V diyebileceğim bir büyüklüğe sahip arkadaşlar ve oldukça güzel duruyor. Çok çok şık, çok güzel. Keşke bak işte bu aracı keşke Türkiye'ye getirse Chery. Biz çok severdik bu aracı. Ee, gerçekten kutu gibi araç. Aracın koltukları arkadaşlar dikişli deri ve e, böyle e, mat gri, daha doğrusu böyle bej ile, tam siyah değil çünkü rengi, bej ile beyazın karışımı aracın her yerinde mevcut. Bakın şöyle tekrar size konsolunu göstereyim. Çok güzel renkleri var. Bakıyorum, ben torpidoyu unutmuştum. Şöyle yandan açılan bir torpido gözü var ve oldukça geniş bir torpido gözü var. Ee, soğutma sistemi var. Bakıyorum içerisinde halı kaplı bir şey, plastik kaplı bir malzemesi var. Yine şuraya kart falan sıkıştırabiliyorsunuz. Üzeri dikişli deri ve çok çok güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim aracı. Ne kadar söylesem eksik kalıyor. Umarım bu güzellik ee, şeyden de gözüküyordur. Ee, ışıklarda da gözüküyordur. Şöyle perdesini de kapatayım. Evet, tek tuşla perde açılıp kapanabiliyor. Burada led aydınlatmaları var. Dörtlü flanşör tuşunu buraya koymuşlar arkadaşlar. Hemen geleyim şöyle aracın arka tarafına doğru. Aracın kapılarını kilitlediğinizde kapı kolları bakın gizleniyor ve aynalar kapanıyor. Hemen geldim aracın arka tarafına. Aracın bagaj kapağından da anahtarsız giriş özelliği var. Ya çok güzel ama. Neyse. Bakın tekrar yaklaştığımda kapılarını hemen açtı. Bu dik bir far sistemi var arka tarafta. Genellikle elektrikli araçlarda alışmışızdır. Böyle arka bagaj kapağını boylu boyunca geçen bir e, aydınlatma sistemi vardır. Ancak bu araçta öyle değil. Yine yaklaşayım, yine açsın. O çok güzel. Hemen şuradan bagaj kapağımızı açalım.
Şöyle arkada araç var, ona değmeyecek şekilde açtım. Elektrikli bir bagaj kapağı var ve çok tatlı bir açılışı var. Jiplerde alışkın olduğumuz bir yapısı var. Yine aracın bagaj kapağı açıldığında bakın burada Allroad yazısı burada da mevcut. Şöyle arka bagaj kapağını şeyi bagaj zeminini kaldırıyorum. Alt tarafta saklama gözleri var. Ee, tahminen üç yüz litre, üç yüz yirmi litre civarında bir bagaj hacmi var. Bütün özelliklerini bulup e, açıklama kısmına eklerim. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bakıyorum, yine buraya bir üç kilometre, üç kilogramlık bir kanca konulmuş. Burada bir fileye yer verilmiş. Yine hemen yan tarafında yine bir kanca var. Koltuklar altmışa kırk oranında yatabiliyor idi. Şöyle aracın bagaj kapağını kapatayım. Sanki burada stepne lastik için bir yer konulmuş ama emin değilim bu nereden açılıyor. Ha, buradan açılıyormuş. Açtım, bakın yine burada çok güzel bir e, arka bagaj kapağının içerisinde bölme var ve on kilogram taşıma kapasitesi olduğu içerisinde yazıyor. Bunun da içerisi yine halı kaplı. Burası açıldığında tezgah olarak da kullanabilirsiniz. Bazı şeylerin üzerine koyabilirsiniz. Kampta falan ya da piknikte kullanılabilir araç. Gerçekten çok çok tatlı olmuş. Ben çok beğendim aracı. Hemen geçeyim şu tarafa. Bakın bagaj kapağının bu tarafında İCar sıfır üç yazıyor. Arka tarafta görüş görüş kamerası ki üç yüz altmış kamera bu araçta vardı. Ee, ve arka park sensörlerini de gördüm. Arka tarafta bir e, silecek konulmuş. Yine bir rüzgarla yer verilmemiş ancak burada çok güzel bir aydınlatması var. Aracın tavanı şöyle yukarıdan göstereyim size. Şu şekilde duruyor. Ya gerçekten güzel. Yani bu araca cam filmi ya da modifiyeler çok çok yakışır. Çok güzel gerçekten. Ne söylesem eksik. Bakın şurada çok güzel e, köşelerde e, farklı renklerde, daha doğrusu farklı yapılarda e, desenlere yer verilmiş. Yine aynı desenler iki kapının birleştiği yerde de mevcut idi. üç yüz altmış kameranın yine kameraları aynaların altında vardı. Ee, şöyle geleyim arkadaşlar. Asıl göstermek istediğim kısım burasıydı. yüz otuz beş kilowatt saatlik bir elektrikli motoru var. bin yedi yüz yetmiş beş kilo boş ağırlığı var. on beş kilowatt ortalama yüz kilometrede benzin sarfiyatı var ve beş yüz bir kilometre e, menzili var. Bu araç arkadaşlar yirmi iki bin dolara vergisiz olarak Özbekistan'a geliyor. Satıcı firmanın söylediği bana bu. üç bin dolar civarı bir e, vergisiyle beraber e, araç yirmi beş bin beş yüz dolara vergili olarak satılıyor. E, keşke Türkiye'de gelse. Umarım gelir. Çok güzel. Ben çok beğendim. Kendi şahsına münhasır, hiçbir araca benzemeyen farklı bir yapısı var. Aslında birçok araca benzetebiliyorum ama hepsinden daha şirin. Farklı renklerle, yani böyle sarı, turuncu, yeşil, mavi, açık toz maviyle çok çok daha güzel olur. Bakın hemen yan tarafında bir siyahı var. Aynı araç arkadaşlar. Bakın burada. Ve yine yan tarafta böyle bir gri renkli bir aracı var idi burada.
E, umarım videoyu beğenirsiniz. E, ilgilenen kişilere de paylaşırsanız çok mutlu olurum. Muhakkak video şeye kanala abone olun arkadaşlar. Marifet iltifata tabi. Sizin abone olmanızdan bir maddi çıkarım yok. Ancak e, bu beni güdüler. E, bakın sizin için hiç olmadık yerlere geliyorum. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Herkese Özbekistan Taşkent'ten selamlar.